Selam kabilenin erkekleri ve kadınları. Bugün canlıların karakteristik özelliklerine başlıyoruz. Derse başlamadan önce kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmazsan sevinirim. Sizler seversiniz, bizler de severiz. Arada geyik de yapabiliriz. Hadi bakalım. Şimdi klasik biyoloji öğretmenleri canlıların karakteristik özelliklerine şu şekilde başlamayı severler. İşte hücresel yapı gösterirler, metabolizmaları vardır, büyür ve gelişirler, kıldır tüydür falan filan. Ama canlıların karakteristik özellikleri biyolojinin ilk konusudur. Biyolojiyi anlayabilmek için ise çokça karşınıza gelebilecek olan belli kavramları kavrayabilmeniz gerekiyor. Ben o şekilde başlamıyorum canlıların karakteristik özelliklerine. Ben biyolojiyi anlatarak başlıyorum. Canlıyı anlayabilmek için ilk önce maddeyi anlayabilmeniz gerekiyor. Daha sonra ise biyokimyasal tepkimelerin mantığını anlayabilmeniz gerekiyor. Maddeyi biz, en azından canlıların içerisindeki maddeyi biz, organik maddeler, şuraya yazalım. Siyahla yazdık, bu olmadı sanki, beyazla yazalım. Organik maddeler ve inorganik maddeler olarak ikiye ayırıyoruz. Bu canlıyı oluşturan maddelerin yapısı. Peki bir maddenin organik mi, inorganik mi olduğunu nasıl anlarsın? Çok basit bir kural vardır burada. Organik maddeler karbon ve hidrojen elementlerini içerirken inorganik maddeler genellikle karbon ve hidrojen elementlerini bir arada içermezler. Buna dikkat etmen gerekiyor. Bir de biyokimyasal tepkimenin ne olduğunu anlaman gerekiyor. Şuraya yazalım. Biyokimyasal tepkime. Bak dostum, bir canlının hücresinde, hücre dışında veya canlının vücudunun dışında meydana gelebilen tepkimelerin tamamına biz biyokimyasal tepkime diyoruz. Peki hocam, biyokimyasal tepkimeleri kimyasal tepkimelerden ayıran şey nedir? Ya hocam, kimyasal tepkimeler cansız ortamlarda da gerçekleşebilir. Ama biyokimyasal tepkimeler için ortada bir canlı olması gerekiyor. Peki bu biyokimyasal tepkimeleri kendi arasında nasıl ayırabiliriz? İkiye ayırabiliriz. Bunlardan birincisi anabolik tepkimeler. İkincisi ise katabolik tepkimeler. Öyle sen anabolik tepkime, katabolik tepkime falan ne lan bunlar falan filan diye düşünmene gerek yok. Şöyle, anabolik tepkimeler canlının bir şeyler yaptığı tepkimelerdir. Katabolik tepkimeler ise canlının var olan bir molekülü yıktığı, parçaladığı tepkimelerdir. Ha, şimdi biyoloji nankör bir derstir. Çünkü bir tanımın birden fazla karşılığı olabilir. Sana anabolik tepkime demez, yapım tepkimesi demez, özümleme tepkimesi der. Özümleme tepkimesi demez, asimilasyon tepkimesi der. Veya yıkım tepkimesi veya katabolik tepkime demez, işte disimilasyon tepkimesi der, yadımlama tepkimesi der. Bu kelimelere aşina olman, daha önce duymuş olman, kulağında bir yerlerde böyle bir kalmış olması gerekiyor. Buna dikkat etmen gerekiyor.
Peki anabolik tepkime yapım tepkimesidir dedik. Buna örnek verebilir misin hocam? Verebilirim tabii ki. Bak işte biz de böyle solunum gazlarını taşıyan, sadece solunum gazları değil, karbondioksit ve oksijen değil, onun yanında hidrojen de taşıyabilen, belli durumlarda karbon monoksiti taşıyan ama bağlandığı zaman ayrılmayan, karbon monoksiti çok seven hemoglobin dediğimiz bir molekül var. Ve bu hemoglobin de alyuvarlarımızın içerisinde, kan dolaşımının içerisinde. Bunlar olmazsa ayvayı yersin, haberin olsun. İşte orada gerçekleşen bir tepkime var. Bu tepkime şu. Karbondioksiti alıyor, alyuvarların içerisindeki enzimler suyla birleştiriyorlar. Bak ne güzel değil mi? Görüyor musun? Buradan bir ara ürün oluşturuyorlar. Ara ürün demek biraz sonra parçalanacak veya başka bir şeye dönüşecek ürün demektir. Bak oluşturdu. Biz buna karbonik asit diyoruz. Hemen hiçbir şey yapmana gerek yok. Bunları birleştir. H iki C O üç oraya yaz. Bu bir anabolik tepkimedir. Yani yapım tepkimesidir. Bak sana işte bizim vücudumuzda meydana gelen bir başka tepkime örneği daha vereyim. Bizim vücudumuzda derken dişi memelilerin hayatlarının belli dönemlerinde meydana gelen bir tepkime. C altı H on iki O altı. Bunu bir başka C altı H on iki O altı ile birleştiriyorsun. Ya hocam bu ne C altı H on iki O altı? C altı H on iki O altı her şey olabilir. Yani glikoz olabilir, fruktoz olabilir, galaktoz olabilir. Ha bak şimdi kimyaya bir atıf daha yapacağız. Kapalı formülleri aynı. Açık formülleri, yani üç boyutlu yapıları, uzaydaki karbon dizilimleri farklı olan moleküllere biz izomer moleküller diyoruz. Burada da sen iki tane C altı H on iki O altıyı görüyorsun ama eğer bir süt veren, süt üreten dişi memeli canlıdan bahsediyorsak bu C altı H on iki O altılardan bir tanesi glikoz, diğeri ise galaktoz olabilir. Şimdi sen bu ikisini alıyorsun, birleştiriyorsun. Buradan şöyle bir molekül üretiyorsun. C on iki, H yirmi iki, O on bir. Ama hocam ya ben bunları topladım ikisini bir araya. Normalde C on iki, H yirmi dört, O on iki olması gerekiyordu. Bu sefer öyle olmadı. Eksik var. Eksik var. Çünkü bu reaksiyon sırasında bir molekül bağ kuruluyor. Merak etme, bu bağların nasıl kurulduğunu ben sana dibine kadar anlatacağım. Bu işlerin nasıl gerçekleştiğini. Ve buradan bir molekül su açığa çıkıyor. Bak dostum, sana iki tane anabolik tepkime yazdım. Şimdi bu anabolik tepkimelerin birbirinden farkı ne? Aslında birbirinden farkı yok. Ama şöyle bir durum var. Eğer bir tepkimenin girenler tarafında da çıkanlar tarafında da organik molekül varsa, bak bu çok önemli. Ben şimdi tepkimenin girenlerine baktım. Şimdi tepkimenin girenleri demez. Bunun yerine substratları der. Aynı şeydir. Bak bunu cebine koy.
Reaktantları der. Bu da aynı şeydir. Tepkimenin çıkanlar tarafına ise ürünleri denir. Bunu da duymamış olma. Bir tepkimenin girenler tarafında da çıkanlar tarafında da bak. Şimdi girenlere baktım. Organik. Ya hocam nereden biliyorsun organik? E biraz önce söyledik ya, yapısında karbon ve hidrojen varsa organiktir. Çıkanlar tarafında da organik molekül var. Baktım. Tamam. Birer tane olması yeter bak organik moleküllerin. Hepsi organik olmak zorunda değil. Sonra bu moleküllerin molekül büyüklüklerine, ağırlıklarına baktım. Kimyacılar benden daha iyi bilir. Şimdi mesela glikoz yazmışım. Glikozun molekül büyüklüğüne baktım. Çıkan molekülün büyük molekül büyüklüğüne baktım. Hangisi daha büyük hocam? Çıkan molekül daha büyük. Ha tamam. O zaman bu bir anabolik tepkime. Ama aynı zamanda bu bir dehidrasyon tepkimesi. Bu bir neymiş? Dehidrasyon tepkimesiymiş. Bu kelimeyi unutmayacaksın. Bak, biyolojide çok karşılaşacaksın T Y T biyolojide. Bunu cebe koyduk mu? Ama hocam yukarıdaki tepkime de bir anabolik tepkime. Karbondioksitle suyu birleştirdik al yuvarlarda. Karbonik asit oluşturduk. Peki bu bir dehidrasyon tepkimesi değil mi? Değil kardeşim. Şimdi klasik biyoloji öğretmenleri şunu söyler. Ulan bir tepkimeden su çıkıyorsa buna dehidrasyon tepkimesi denir. Bu yanlış. Bunun nasıl yanlış olduğunu biraz sonra sana göstereceğim. Veya işte bir tepkimede su kullanılırsa bu bir hidroliz tepkimesidir. Onu konuşmadık ama konuşacağız. Bu da yanlış dostum. Konuşacağız onları. Yukarıdaki tepkime bir dehidrasyon tepkimesi değil. Çünkü girenler tarafında da çıkanlar tarafında da organik molekül yok. Ya hocam işte girenler tarafında organik olsaydı da çıkanlar tarafında organik madde olmasaydı o zaman dehidrasyon olur muydu? Olmaz kardeşim. Bir tepkimenin dehidrasyon olabilmesi için girenler tarafında da çıkanlar tarafında da en az birer tane organik molekül olacak. Ve işte dediğim gibi küçük büyüğe dönüşecek. Ama dehidrasyon tepkimeleri aynı zamanda bir yapım, yani anabolik tepkimeler. Yukarıdaki ise değil abi. İki tarafında da organik molekül yok. Bunu cebe koyduk mu? Şimdi canlılarda bir de katabolik ya da yıkım tepkimeleri veya disimilasyon tepkimeleri gerçekleşiyor. Hocam bunun örneği nedir? Ya kafası çalışan şu yukarıdaki tepkimeleri ters çevirir yazar. Ben de öyle yapacağım şimdi. Yazdım. Bak. Yine akciğer kılcallarında olgunlaşmış alyuvarların içerisinde kırmızı kemik iliğinde üretilip daha sonra kullanılacak olan enzimler tarafından karbonik asit, karbondioksit ve suya kadar yıkılıyor. Gördün mü bak dostum? Şimdi bu bir yıkım tepkimesi. Hiç itirazım yok. Laktozun dehidrasyon tepkimesini ters çevirdim şimdi. C on iki, H yirmi iki, O on bir artı su.
İşte bir molekül glikoz olsun. Bu yazdığım glikoz olsun. Glikoz şekeri. Bunda da çok sık haşır neşir olacağız. Bir molekül de galaktoz şekeri olsun. Bak, gördün mü? Yazdım buraya. Şimdi bu da bir yıkım tepkimesi. Parçalanmış. Şimdi hocam ben bunun yıkım tepkimesini nasıl anladım? Su kullanıldığı için mi anladım? Yok öyle bir dünya güzel kardeşim. Şöyle anladım. Bir büyük molekül laktoz C on iki H yirmi iki O on bir daha küçük moleküllere ne yapmış? Parçalanmış. Burada da bir büyük molekül karbonik asit kendisinden daha küçük moleküllere bireysel olarak düşünüyorsun, parçalanmış. Anlaştık. Mesela ya şu tarafa artı bir şeyler bir şeyler daha yazsaydım da işte burada altı karbondioksit olsaydı bak yine bu bir yıkım tepkimesi mi olurdu? Ya evet, bu yine bu bir yıkım tepkimesi olurdu. Çünkü moleküllerin mol sayılarına bakmıyorsun bak. Anlaştık. Moleküllerin bireysel moleküler ağırlıklarına bakıyorsun. Buna dikkat etmen gerekiyor. Devam edeyim. Üstteki tepkime bir katabolik tepkime, yıkım tepkimesi, itirazım yok. Alttaki tepkime de bir yıkım tepkimesi. Ama alttaki tepkime biraz daha özellikli bir yıkım tepkimesi. Bu tepkimenin özel bir ismi var bak. Hidroliz. Bu kelimeyi unutmayacaksın. Hidroliz tepkimesi. Ya hocam ben hangisi yıkım, hangisi hem yıkım hem hidroliz nasıl anlayacağım? Çok kolay bir yöntemi var. Tepkimenin reaktantlarına bak. Büyük bir organik molekül bul. Tepkimenin ürünlerine bak. Küçük bir organik molekül bul. O zaman ben ne anladım? Büyük organik molekül burada C on iki H yirmi iki O on bir. Küçük organik moleküle burada C altı H on iki O altı parçalandı ise o zaman bu tepkime bir yıkım tepkimesidir. Ama aynı anda da hidroliz tepkimesidir. Şimdi gerek YouTube'da ders anlatan hocaların videolarında gerekse bazı öğretmen arkadaşların ders notlarında şöyle bir şey görüyorum. İşte bir tepkimede su açığa çıkıyorsa bu tepkime bir yapım tepkimesidir, dehidrasyon tepkimesidir. Bir tepkimede su kullanılıyorsa bu bir yıkım tepkimesidir, bu bir hidroliz tepkimesidir. Gerçekten bunu gördüğüm zaman utanıyorum. ÖSYM'de bu öğretmen arkadaşlarımızın bu yanlışlarını yüzüne vurur. Ya hocam sen ne demek istiyorsun? Bak şöyle bir örnek vereyim. Not neydi? Anlatan arkadaşların notları. Bir tepkimede su açığa çıkıyorsa yapım ve dehidrasyon tepkimesidir. Bir tepkimede su kullanılıyor ise yıkım ve hidroliz tepkimesidir. Klasik not bu. Ben bu notun böyle olmadığını size ezbere bilmeniz gereken, bak bunu ezberleyeceksin. Bir şekilde yazacağım tepkimeleri. Bu tepkimeler üzerinden göstereceğim. Bak dostum. Hmm. Şu tepkimeyi yazalım. altı karbondioksit artı on iki su.
C altı H on iki O altı artı altı oksijen artı altı molekül su. Şimdi su kullanılmış mı bu tepkimede? Evet. Ya hocam su da açığa çıkmış ama hani denklemi denkleştirsen altı karbondioksit artı altı tane su, C altı H on iki O altı artı altı oksijen de yazabilirdim ama ben tam denklemi yazdım. Su harcanmış, doğru mu? Şimdi biyoloji öğretmenlerimiz ne diyorlar? Bir tepkimede su harcanırsa bu bir yıkım tepkimesidir. Ya götüm. Bu fotosentezin veya kemosentezin genel denklemidir. Kemosentezin genel denklemidir. Fotosentezin de denklemlerinden bir tanesidir. Yapım tepkimelerinin de babasıdır. Bu bir anabolik tepkimedir. Ama bak, bu bir dehidrasyon tepkimesi değildir. Neden hocam? Hatırla şimdi. Bir tepkimenin dehidrasyon tepkimesi olabilmesi için tepkimenin hem girenlerinde hem de çıkanlarında organik molekül olmalıydı. Tepkimenin çıkanlar tarafındaki bir organik molekül en azından girenler tarafındakilerden daha büyük olmalıydı. Bu bir dehidrasyon tepkimesi değil. Bu bir yıkım tepkimesi değil. Bu sadece ama sadece bir anabolik tepkime. E şimdi tepkimeyi ters çevirdim. Bak şimdi. C altı H on iki O altı artı altı oksijen artı altı molekül su altı karbondioksit artı on iki molekül su. Şimdi öğretmenlerinizin verdiği tanımı hatırlayın. Bir tepkimede su açığa çıkıyor ise bu bir dehidrasyon tepkimesidir. İşte öyle değil. Bu tepkime bir katabolik yıkım tepkimesi, katabolik tepkime, ama bu tepkime bir hidroliz tepkimesi değil. Bunu anladın sen. Çünkü hidroliz tepkimesi olabilmesi için tepkimenin hem girenlerinde hem de çıkanlarında organik madde olacaktı ve giren organik madde çıkan organik maddelerden daha büyük olacak idi. Ama mol sayılarına da bakmıyorduk. Bireysel moleküler ağırlıklarına bakıyorduk. Şimdi sen biyolojinin daha böyle hiç girmeden, tamam mı dostum? Şu anda neyi anladın? Biyokimyasal tepkimeler nerede gerçekleşir? Nerede gerçekleşir? Bak dersin en başına dön bir hatırla. Hücre içerisinde gerçekleşebilir. Hücre dışarısında gerçekleşebilir biyokimyasal tepkimeler. Veya canlının vücudunun dışında da gerçekleşebilir biyokimyasal tepkimeler. E, kimyasal tepkimeler, ya kimyasal tepkimeler her yerde gerçekleşebilir. Uzayda da yapabilirsin bunu.
Ee, iki, neyi anladın? Organik madde nedir? İnorganik madde nedir? Bunları birbirinden nasıl ayırırız? Yapısında karbon ve hidrojen bulunuyorsa. Bu kadar bak. Genellikle organik maddedir. Bulunmuyorsa genellikle inorganik maddedir. Burada da bak genellikle kelimesinin altını çiziyorum. Tamam mı? İstisnaları vardır. Kesinlikle belirtemezsin. Devam edelim. Canlılarda meydana gelen biyokimyasal tepkimeleri nasıl ayırırız? Ya hocam canlılarda meydana gelen biyokimyasal tepkimeleri yapım ve yıkım tepkimeleri olarak ayırabiliriz. Peki hocam yapım tepkimeleri nasıl oluyordu? Ya küçükleri büyüğe dönüştürüyorsun. Yıkım tepkimeleri büyükleri küçüğe dönüştürüyorsun veya büyüğü küçüklere dönüştürüyorsun. Tamam, güzel. Dehidrasyon tepkimesi nedir? Ya bu da bir yapım tepkimesidir ama bir farkla. Tepkimenin girenlerinde de çıkanlarında da organik madde olacak ama çıkanlar tarafındaki organik madde girenlerden daha fazla büyük olacak. Bu kadar. Burada da mol sayılarına bakmıyoruz. Bireysel moleküler büyüklüğüne bakıyoruz. Peki hocam hidroliz tepkimesi nedir? Hidroliz tepkimesi bir yıkım tepkimesidir. Okey. Peki bir tepkimenin hidroliz tepkimesi olduğunu nasıl anlıyoruz? Çok kolay. Tepkimenin girenlerine bakıyoruz. Büyük bir organik molekül var. Çıkanlarına bakıyoruz. Daha küçük organik molekül veya moleküller var. O zaman bu tepkime bir yıkım tepkimesi olmakla beraber aynı zamanda bir hidroliz tepkimesidir. Şimdi bu kadar şeyi anlattıktan sonra şunu söylemeden olmaz. Hocam hidroliz tepkimeleri enerji, bak burada enerji dediğimiz şey şuradan elde edilecek olan enerji. Buradan enerjinin nasıl elde edileceğini ilerleyen konularda ben size böyle kafanıza soka soka anlatacağım. Hidroliz tepkimeleri enerji yani A T P istemez. Bu önemli. E peki dehidrasyon tepkimeleri? Dehidrasyon tepkimeleri mutlaka ama mutlaka enerji. Ama bak burada enerjiden kastım benim ne? A T P dediğimiz molekülden elde edilecek enerji olmadan olmaz. Şimdi A T P dediğimiz enerjiyle ilgili, A T P molekülüyle ilgili kural bilgi şudur bak. Bunu hiç aklından çıkartma. Kuraldır bu. A T P dediğimiz molekül farklı yöntemlerle üretilebilir. Fotosentezde üretilebilir, kemosentezde üretilebilir, solunum reaksiyonlarında üretilebilir, glikoliz reaksiyonlarında üretilebilir. İşte kreatin fosfat metabolizmasında üretilebilir. Ya hocam sen ne diyorsun?
Ya bunları boş ver şimdi. Tamam mı? Dehidrasyon tepkimeleri A T P olmadan olmaz dedik. Birçok farklı yöntemle A T P üretilebilir ama bütün yöntemlerin ortak bir özelliği vardır. A T P bir canlıda yalnızca ama yalnızca hücre içinde üretilebilir. Hiçbir canlı hücresinin dışında ne üretemiyormuş? A T P dediğimiz bu enerji gerektiren reaksiyonlarda kullanılması gereken molekülü üretemiyormuş. Bu önemli. A T P ile ilgili bir diğer kural bilgi de senin bilmen gereken bilgi şudur. Hücre içerisinde üretilen bu A T P yalnızca hücre içerisinde kullanılabilir. Bak şimdi bilgileri birleştirin. A T P canlıların kullandığı bir enerji depolanan molekül. Buradaki enerjiyi serbest bırakıyorsunuz ve bu serbest bıraktığınız enerjiyi aslında işe dönüştürüyorsunuz canlılarda. Bir fizik yasası bu. Enerjinin işe dönüşümü. Peki bu A T P molekülü nerede üretiliyormuş? Hücre içerisinde. Nerede kullanılabiliyormuş? Hücre dış içerisinde kullanılabiliyor. Hücre dışarısında asla ama asla ne yapamıyor? Kullanılamıyor. E hocam şimdi o zaman bak bir yorum yap. Hücre dışarısında A T P enerjisi gerektiren tepkimeler gerçekleşebilir mi? Gerçekleşemez kardeşim. Çünkü A T P hücre içerisinde kullanılıyor, üretiliyor ve hücre içerisinde kullanılabiliyor. Plazma zarından. Yani hücre zarından ne yapamıyor? A T P molekülü o zaman geçemiyor demektir. E peki o zaman hocam şimdi bilgiyi devam edelim. Bak bilgiden bilgi. Biyoloji öyledir. Böyle minicik bilgiler bilirsin. Onları birleştirirsin. Bir dehidrasyon tepkimesi hücre dışarısında gerçekleşebilir mi? Cevap hayır. Bir dehidrasyon tepkimesi bir canlının hücresinin dışarısında gerçekleşemez. Neden? Çünkü dehidrasyon tepkimelerinde A T P enerjisi lazım. E, A T P de hücre dışarısında kullanılamıyor kardeşim. Peki bir hidroliz tepkimesi hücre dışarısında gerçekleşebilir mi? Ee, gerçekleşebilir. Neden? Çünkü hidroliz tepkimeleri A T P enerjisine ihtiyaç duymuyor. Başka şeylere ihtiyaç duyuyor. Mesela enzim. Bir biyokimyasal tepkime için enzim olmadan tepkime olmaz. Bunu da aklının köşesine yaz şimdiden dursun. Ne olur ne olmaz. Bu derslik organik nedir, inorganik nedir, yapım tepkimesi nedir, yıkım tepkimesi nedir, dehidrasyon tepkimesi nedir, hidroliz tepkimesi nedir, dehidrasyon tepkimeleri neden hücre dışarısında gerçekleşemez, hidroliz tepkimeleri neden hücre içerisinde ve dışarısında gerçekleşebilir? Bunları kafana soktuysan, yani biyolojinin böyle genel kültürüne bir adım attın demektir. Dostum bak, biyolojiyi böyle ezberleyerek, mezberleyerek yapamazsın. Yapamıyorsun abi. Olmuyor bak. Ben sana söyleyeyim. Bu işin mantığını kavraman gerekiyor. Kavradığını umuyorum. Bir sonraki ders Ey kabilenin üyeleri, erkekler ve kadınlar. Görüşürüz.